Battlefield 6'nın neden bu kadar iyi olduğunu biliyor musunuz? Bu adamdan dolayı. En sevdiğiniz oyunların arkasındaki dahi bu. Ama muhtemelen adını bile duymadınız daha önce. Basketbolun Michael Jordan'ı varsa oyun dünyasının da Vince Zampella'sı var. Bu adam Medal of Honor'ın baş tasarımcısı. Ama oyun tam yükselişe geçtiği sırada EA oyun stüdyosunu alıp kendi bünyesine katmaya karar veriyor. Vince de diyor ki siktir et, EA'in rakibi kim, ona gideceğim, Activision'a. Orada Infinity Ward diye bir stüdyo kuruyorlar. Medal of Honor katili Moh Killer adıyla gidip Call of Duty yapıyorlar. Call of Duty 2, Modern Warfare, Modern Warfare 2 inanılmaz, benim en sevdiğim Call of Duty'ler. Zampella FPS türünü baştan yarattı. Yani sadece bunu Medal of Honor'la Call of Duty'lerle değil. Bakın, Modern Warfare 2 çıktıktan sonra Activision onu kovuyor. Neden? Oyunun başarısı için borçlu oldukları 36 milyon dolarlık bonusu ödemek zorunda kalmasınlar diye. Adam onlara dava açıyor, kazanıyor ve Activision'ın rakibine gidiyor bu sefer tekrar EA'ye. Orada da Respawn Entertainment olarak yeni bir stüdyo kuruyorlar. Ne oluyor? Titanfall, Titanfall 2. Bakın, inanılmaz oyunlar bu arada. Titanfall bence multiplayer'ı en üst seviyeye çıkaran oyunlardan biridir. Apex Legends, Battle Royale'e tekrar bir soluk getiren oyun. Jedi Fallen Order, Jedi Survivor. Bunlar çok iyi değil bence ama Jedi Fallen Order gene güzel. İnanılmaz adam inanılmaz oyunlara imza atıyor. 2021'de EA gördü ki Apex zirveye çıkmış ama altın yumurtası olması gereken Battlefield 2042 rezil olmuş. Burada Vince Zampella'ya gelip diyorlar ki abi, DICE'ın anahtarını veriyoruz sana, sen de iş. Adam gitti içeride temizlik yaptı. Yeni bir vizyon getirdi. Oyuncuların eğlenmesine odaklanan, her şeyin düzgün çalıştığından emin olan bir vizyon. Ve Battlefield 6 şu an göründüğü gibi patlıyor. Bu efsane için bir galibiyet daha diyebiliriz en başından. Call of Duty'nin şu an ne hallerde olduğu belli. Messi skinleri, Nicki Minaj skinleri, cart inanılmaz kötü bir yerde Call of Duty. Yeni duyurdukları Black Ops'tan şundan bundan bahsetmiyorum bile, hiç keyifli değil. Ama Battlefield kendini toparlamış, adam etmiş diyebiliriz.